Gardiyan!
Ne oldu, ne var?
Beni revire götür. Gözüm çok ağrıyor. Her şeyi bulanık görüyorum.
Hücrede her şeyi net göreceksin de ne olacak ki?
Ya gözüm ağrıyor diyorum gardiyan. Anlamıyor musun?
Tamam gel bir baksınlar. Hiç uslu durmuyorsun ki. Yürü hadi.
Gözümün arkasında böyle şiddetli bir ağrı var. Bir de gözlerim bulanık görmeye başladı.
Gözün gayet iyi durumda. Korkulacak hiçbir şey yok. Ama yüzünde önce şuraya dikiş atılması lazım. Sizin için sorun olmazsa önce sakal tıraşı olabilir misiniz? İşimi daha kolay yapmam için.
Olur. Benim için sorun yok.
Benim bir makinem olacaktı. Getireyim.
Yani sizin için zor olmuyor mu? Böyle hapishanede çalışmak. Hem de sizin gibi...
Benim gibi.
Neyse söylemeyeceğim. Şimdi yanlış anlarsınız siz.
Yanlış anlayacağım. Ne söyleyeceksiniz ki?
Ya bakın şimdiden yanlış anladınız bile. Güzelsiniz.
Anlamadım.
Ya işte öyle içimden size iltifat etmek geldi de.
Al. Geç şurada.
Eyvallah.